Evet, ilk e, kendi sahamızdaki müsabakada Antalyaspor'a iki puan kaybetmiştik yani o maçta. Bugün de kazanmak için buraya geldik. E, kazanma arzusuyla sahaya çıktık ama oyunumuz kazanmak için yeterli değildi oyunun ilk bölümlerinde. Ne hücumda etkinlik ne rakibi karşılamada. Antalyaspor bunları iyi yaptı. İyi kapanıp orta sahada da baskı yaptı. Biz de çok yavaş, e, temposuz oynadık. Hızlı paslarla topu çevirip hücuma taşıyamadık. Geriden uzun toplar attık. Top kayıplarımız vardı. Bir de duran toptan gol yiyince bu sezon ilk defa, yani benim dönemde ilk defa duran toptan da gol yedik. Bunlar hep olumsuzluğa. Bütün bu olumsuzluğa rağmen oyuncunu bırakmayan, oyunu bırakmayan e, ve skoru tekrar lehine çeviren, kazanma e, anlayışını hayata geçiren bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Ama oyundaki kazanma arzusu ikinci yarıda daha hamleli ve pozisyon üretmeye dönük olunca iyi ama ilk yarıda olumsuzdu. Bu konuda da mesafe almamız gerekiyor. Bütün bunlara rağmen Beşiktaş olarak iyi yolda gittiğimizi diyebilirim.
Sorusu olan?
Hocam, mücadelenin ardından Antalyaspor cephesinden hakeme bir tepki vardı. Siz maçın, mücadelenin hakemlerini nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum işte ben işte demin az evvel sordular ya ince penaltı var bana göre sahada gördüm ama şimdi bir şey diyemem VAR sisteminde. Onun dışında ne olmuş ki de Antalyaspor şikayetçi oldu bilmiyorum. Onu tabii hocamı söylüyor, yöneticimi bilmiyorum. Ama oyun olarak e, zaten bir sıfır öne geçmiş. E, oyunda kontrolü e, baktığın zaman on, Antalyaspor'da ikinci yarıda öyle bir görüntü görmedim Antalyaspor'da ama ben Antalyaspor'un oyununu geliştirerek Nuri Hoca ile beraber çok daha başarılı olacağını düşünüyorum ama bugün maçın kaybında bilmiyorum. Onların açısından onlara sormak lazım. Ama ben tam tersini söyleyecektim ama söylemek de istemedim. İyi ki siz sordunuz. <laughs>
Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, çıkışınız devam ediyor. Geçen hafta bütün dengeleri bozdunuz. Ee, bugün de kazandınız. Lig sonunda seksener puanlı bir tabloyu nasıl öngörüyorsunuz? Kaldı ki geçmişte Beşiktaş'ın yine Galatasaray'la böyle bir mücadelede bir averajla kaybedip bir de şampiyon olduğu bir dönem var.
Şimdi şöyle bakmak lazım. Yani diğer takımlar önümüzde, üstümüzde Fenerbahçe var, Galatasaray var. Ne yapacaklar onların maçlarına bağlı. Ama biz kendi oyunumuzu oynayarak kazanabilirsek o zaman bir şeyler konuşulabilir. Ama rakibin kaybını o zaman bekleriz. Biz bir şey yapmadığımız zaman o zaman konuşmanın da bir anlamı yok. Şu anda bu maçı da öyle kazanınca en azından umudumuz var. Geldiğimde de söyledim zaten. Bu takımın gücü de var, umudu da var. Ama şampiyonluk başka bir dünya. Ona gitmek için daha olağanüstü çalışmak lazım. Ben kendi dönemimizdeki kayıp puanlarımızı hiç kaybetmeseydik bugün biz de lider olabilirdik. Onları da şu anda geri getiremeyiz. Hep önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani işte Antalya'ya kaybettik, Trabzon'da beraber kaldık, Sivas'a yenildik, Karagümrük'le beraber kaldık, Antep'le beraber kaldık, Galatasaray mağlup. Bunların hepsi bizim kayıp puanlarımız. Ama bugün de olabilirdi. Futbolda bunların hepsi var. Hep bunları unutup biz şu anda Adana Demirspor Kasımpaşa ve Konya maçlarına bakacağız. Bütün oyuncularıma da üç dört dört günlük bir izin verdim. Çünkü e, bizim bu arada hem boş haftamız var, hem arkasından seçim var. yirmi bir e, Mayıs'a kadar maçımız olmayacak. Uzun bir ara. Ligin de böyle bir dengesizliği var. O yüzden dışımızda olan şeylere fazla müdahale etmeden oyunumuzu nasıl geliştiririz ona bakacağız.
Başka sorusu olan var mı?
Ant- Antalyaspor'a başarılar. Teşekkür ederim.
İyi misiniz? Epeydir görüşmüyoruz.